Orada masanın üstünde paralar var. Zeynep'in paraları. Yolla gelsin. Yolla lan. Lan! Ya ne yaptık? Sepetle atılır mı salak? Lanet karı.
Siktir. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, inanamayacaksınız.
Abi nasıl gideceğiz o kadar yol sıkış tepiş?
Abi niye sıkış tepiş gidelim? Arkaya bir kişi, öne iki kişi devam edeceğiz
Abi valizler
Bir şey değil.
hayatımıza abi.
de var.
Ne valizi abi? Sırt çantanı al devam edelim. İki günlüğüne gidiyoruz.
Geleceği görebiliyorum ben.
Al işte.
Abi ne saçmalıyorsun sen ya?
Geleceği görebiliyorum.
<laughs> E peki Nostradamus. Anlat bakalım. Bu hafta sonraki Ava gezimizde neler olacak? Anlat.
Gitmek istemiyorum açıkçası ya.
Satış yani ha?
Yok işte pek gidesim yok yani.
Nasıl ya?
E bir haftadır bunu konuşuyoruz biz.
Konuşun, gelmeyeceğim yani.
Cenk ben sana söyleyeyim. Bu havada kız falan tavlayamıyor.
Biraz daha bu konu gelecek.
<laughs> Cenk ben sana söyleyeyim. Bu havada kız falan tavlayamayacağını gördü muhtemelen rüyasında falan. <laughs> Onun geleceği görebiliyorum ayarı yani. Kesinlikle evet.
Oğlum sen bize sorsan söylerdik bunu.
Evet kanka söylerdik yani bunun geleceği görmek.
Nasıl gidiyor?
İyi sen?
Ne abi bu?
Parti davetiyesi.
Ne partisi? Vay kaynaşma partisi.
Ne yaparsanız yapın bu partiyi kaçırmayın.
Öyle mi diyorsun? Hadi ya. Bunlar ne abi? Ben böyle bir şey görmedim daha önce. Bunlar kim abi? Tanıyor musun?
Hiç merak etmeyin. Onlar da geliyor ha.
Ben bu partiyi kaçırmam abi.
Kaçmaz abi bu parti.
<laughs> Kesinlikle. Vay be.
Abi Selma falan. Bilmem ki abi.
Selma diye marka mı olur? Ne yapıyorsun abi sen ya? Oo baba baba kim gelmiş?
Gördün mü?
Gördün mü?
Ne haber?
Kahin gelmiş. <laughs> Kahin. Kristal küren nerede? <laughs>
Şu kızı görüyor musunuz?
Görüyoruz abi.
Görüyoruz abi.
Hiç bizle ilgilenmedi yani öyle söyleyeyim.
Şöyle.
Hmm.
O kız bu gece benim.
<laughs> O, o kız senin yani. Sana şöyle söyleyeyim. Bir saattir buradayız. Suratını bile çevirmedi.
Bir kere bile bakmadı.
Bir kere bile. O kadar konsantre.
Hey hey.
Nereye? Hey hey.
Merhaba. Ben Umut.
Damla. Tan ve Ayça.
Abi tavladı galiba.
İşte koçum. Her zamankinden getir bakayım.
Her zamankinden?
Her zamankinden işte.
Her zamankinden.
Evet her zamankinden işte.
Ha.
Ha.
Gidelim mi?
Gidelim.
Ne oluyor abi?
Bunlar birlikte çıkıyorlar.
Nereye? Nereye lan?
Nereye oğlum?
Abicim o gece çıktık oradan kızlarla. Oradan başka bir yere gittik. Sabaha kadar tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Acayip eğlendik. Abicim keşke gelseydiniz. Niye gelmediniz ya?
Çağırsaydın gelirdik belki abi ha?
Ha. Bak. Kız parti veriyor. Şile'deki evinde. O yanındaki kızlar da gelecek. Hep beraber oraya gidelim.
Tamam abi süper. Ne zaman, nerede, nasıl gideceğiz? Adres var mı? Verdi mi?
Bak kız şöyle bir şey verdi ama tam üstündeki şeyi anlamadım yani.
Oha öpmüş oğlum kız. Dur kaydedeyim şuraya ben.
Öptü tabii. Nereye kaydediyor?
E, telefona kaydediyorum, sonra yerimi olarak buluyoruz.
Abicim süpersin ya.
Önce kaydediyorum, sonra yerini buluyorum.
İyi aferin.
Tamam kaydettim, al. Ne zaman gidiyoruz?
Hafta sonu gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz abi hafta sonu?
İşte o kızın partisine gidiyoruz abi. Şile'de parti var. O gece de tanıştık ya.
E abi şaka mı yapıyorsunuz? E bir önce biz plan yaptık, bu hafta sonu Hava'ya gideceğiz. Bu hafta sonu Hava'ya gideceğiz hep birlikte diye. Nereden çıktı şimdi bu?
Serdar.
Ya bırak karıyı kızı abi, ne alakası var?
Ava'ya gitmeyin abi.
Ya bırak tamam, sen kendi planı yapmışsın, eyvallah, takıl kafana göre, tamam mı?
A- abi kaza geçireceksiniz. Bak her şeyi gördüm. Ee, çobanı gördüm. Çobanı gördüm. Sonra şeyi gördüm. Tabelayı gördüm. Gideceğiniz yer yüz metre geridedir diyor. Orayı gördüm. Kavurmacı kovboyu gördüm. Abi gitmeyin, öleceksiniz, kaza geçireceksiniz. Gitmeyin ya.
Abi iyi misin sen? Ne saçmalıyorsun ya? Hastane falan götürelim istersen seni. Bir kendine bir bak ya. Ne oluyor ya? Yok geleceği görüyorum, yok çoban görüyorum, yok kavurmacı kovboy.
Umut.
Sen burada mıydın ya?
Gel. Parti bu tarafta.
Biliyorum.
Arkadaşların nerede?
Ee, şey, onların işleri çıktı, gelemediler.
Tüh, yazık. Seninle yetineceğiz.
Kurbanımız kendine geldi mi?
Kendine geldi yüksek rahibem.
Güzel. Ayine başlayalım.
Abi buradan sağdan mıydı soldan mıydı?
Al işte abicim, kaybolduk ya.
Cenk bir panikleme. Niye panikliyorsun? Kaybolduğumuz falan yok. Aa işte tamam, bildiğimiz yol. Buradan devam edeceğiz.
Ya zaten baştan bu yola çıkmamamız lazımdı. Umut'u dinleyecektik.
Niye abi? Sen de başladın mı onun söylediği saçmalıklara inanmaya ya?
İnanırım tabii abicim. Herifin her dediği çıkıyor.
Niye inanıyorsun abi? Abi ne çıkıyor Allah'ını seversen ya?
Ya çıktı işte.
Ne abi? Çıkan şey ne? Bir örnek ver ya. Allah Allah, saçmalayıp duruyor. Kendi kafasına göre bir şeyler uyduruyor.
Ya tamam.
Allah Allah. Bu ne abi?
Yangın tüpü.
Onu onu görüyorum da niye yani? Niye bizim aramızda şu an? Niye arabanın içinde?
E, tedbirli olmakta fayda var.
Ne için tedbirli?
Ya işte herhangi bir şey olabilir.
<laughs> Yangın tüpü almış ya.
Aldım abi, lazım olur belki.
İnanamıyorum sana, inanamıyorum. Valizlerden sonra yangın tüpü. Süpersin yani. Türünün tek örneği.
Yangın tüpü önemli abi.
Hı, çok önemli. Ne yapacağız? Yangın mı söndüreceğiz? Ha.
Ha ha ha. Hani? Gördün mü?
Gördüm.
E dediği çıkıyor işte adamın.
Abi burası orman yolu, farkında mısın? Keçi, köpek her şey var yani. Çoban olması çok normal. Önümüzde sekiz tane falan çıkabilir yani beş dakika içinde. Paniklediğin şeye bak ya. Seninle yola çıkılmaz, ben bunu anladım.
Aa!
Ne? Ha siktir.
Gördün mü?
Gördüm abi.
yüz metre geride yazıyordu.
Evet, söyledi aynı şey. Aynı şey yazıyor. Bi, bi, bilmiyorum abi.
Abi ne yapacağız?
Ne yap, ne yapacağız?
Bence dur bence.
Ne yapalım?
Abi bilmiyorum ki, uygun bir yerden dönelim.
Evet abi, çok haklısın. Direkt gitmeyelim abi, ne işimiz var bizim?
Gitmeyelim abi, uygun bir yerden dön.
Havada falan ne işimiz var ya? Oha, tırsmaya başladım. Adamın söylediği her şey, her şey çıkıyor.
Açmıyor abi.
Açmıyor abi.
Bir daha ara, mesaj at, bir şey yap.
Bir daha arayacağım, bir daha arayacağım.
Ne diyor?
Alo!
Heh.
Alo!
Ne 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 diyor?
Alo!
Ne diyor? Ha.
Alo!
Ne? Alo ne? Cevap vermiyor mu? Niye? Ne oldu? Niye kapadın?
Tuhaf tuhaf sesler geliyordu.
Tuhaf, tuhaf mı?
Abi anlamadım ki.
Ben bu işten tırsmaya başladım ya.
Ya ben de. Nereye gitmişti bunlar ya?
Şile. Şile gitmişti, evet.
Aa evet Şile. Nereye? Aha telefonuma kaydettim.
Aa, ciddi misin?
Evet.
Süper ya, süper, süper.
İşte var adres.
Ne diyor abi, neredenmiş?
Böyle düz devam ediyorsun.
Buradan devam ediyoruz.
İlk uygun yerden sağa döneceğiz.
Eyvallah.
İlk sağa döneceğiz, ilk sağa döneceğiz, ilk sağa döneceğiz.
Buradan mı?
Beni dinle, ilk sağa döneceğiz.
Tamam.
Öyle diyor.
Tamam.
Telefonda öyle diyor.
Buradan o zaman.
Buradan mı acaba?
Abi buradan gidemem ben. Deli misin? Kafayı mı yedim?
Abi burası olabilir.
Buradan gidersek nasıl olabilir ya?
Çek kenara çek abi bakalım. Bir ne soralım.
Ha şuradan şuradan.
Şuradan.
Tamam tamam buldum.
Bu bıçakla kanını dökerek çok eski bir büyüyü uyandırmayı kastediyoruz. Ey soylu dinimizin köklü tanrıçası ve tanrısı ve tanrısı, kullarımızın dualarını ve ilahilerini kestikleri kurbanın kanını görün.
Ey soylu dinimizin köklü tanrıçası ve tanrısı, kullarımızın dualarını ve ilahilerini duyun. Kestikleri kurbanın kanını görün.
Taze dökülmüş kanın bedenden ayrılırken oluşturduğu gücün sihrimize güç katmasını sağlayın.
Taze dökülmüş kanın bedenden ayrılırken oluşturduğu gücün sihrimize güç katmasını sağlayın.
Kurbanın dehşetinin ve eleminin sihrimizin şiddetine kurbanın dehşetinin ve eleminin sihrimizin şiddetine şiddet katmasını sağlayın.
Kurbanın dehşetinin ve eleminin sihrimize şiddetin şiddet
Kurbanımızın zanaatımıza faydalı bir sihre sebep olmasını.
Abi çok ucuz atlattık, ben sana söyleyeyim yani. Çok ucuz atlattık.
Siz nasıl buldunuz beni ya?
Bununla.
Ya.
Aa, doğru ya. Evet.
Nasıl sıktım yangın tüpünü böyle tepeye ha?
Yani kullanacağım dedin, kullandın yani.
Ama bak işe yarar dedim, yaradı.
Yaradı yaradı.
İyi ki almışım ya.
İyi ki almışsın.
Aklımı seveyim, aklımı.
Allah'tan almışsın. Bir şey söyleyeceğim. Senin kızlar <laughs> çıplak yatıyordu yerde oğlum ya.
Olabilir, bağırıyordu zaten girdiğimizde.
Ha, bir şeyler yapmış olabilirler yani.
Değişmiş ya, bir şey olmuş buna ha.
Olabilir abi, çıplak falan yatıyordu orada kızların arasında.
Oğlum yapmışlar mıdır lan gerçekten?
Kızlar dediğim de cadı yani.
Cadı da güzel kızdı ama ya.
Bana bak kadın! Lan neredesin sen? Üzerinde Atatürk resmi olan gerizekalı.